Hoş geldiniz. Bugün Gülce ile birlikte ne yapıyoruz Gülce? Hayvanlarla ilgili konuşuyoruz. Evet, hayvanlarla ilgili konuşuyoruz. Peki hangi hayvan Gülce? Tavşan. Evet, tavşan. Biliyor musunuz? Tavşan Gülce'nin en sevdiği hayvanı. Evet, <laughs> Gülce tavşanları çok sever. Çünkü tavşanlar çok tatlı, öyle değil mi Gülce? Evet, çok tatlılar. Gerçekten de. Hatta yakında bir tavşan alacağız. Evet, yakında bir tavşan sahipleneceğiz. İsterseniz hemen yandaki görselden tavşanları görebilirsiniz. Bakın, orada şirin şirin bir tavşan var. Gördün mü Gülce tavşanı? Evet, gördüm. Evet, çok tatlı. Hatta biliyor musunuz, tavşanların birden fazla türü var. Mesela Hollanda lop tavşanı, aslanbaşı tavşanı, sonra orman tavşanı, cüce tavşan, say say bitmez. Öyle değil mi Gülce? Evet, öyle. Evet. Peki şimdi ne konuşacağız? Biliyor musunuz? Size bir şey söylemek istiyorum. Hani derler ya, tavşanlar kokar. Aslında tavşanlar hiç ama hiç kokmaz. Eğer onları güzel bir şekilde günlük olarak yerlerini temizlersek asla ama asla kokmazlar. Bu sadece bizlerde oluşan bir bilinç. Evet Gülceciğim, ne konuşmak istersin başka? Arkadaşlar biliyor musunuz? Tavşanların buzlu yerlerde yaşadığı alanlar var. Evet, tavşanların buzlu yerlerde yaşadığı alanlar var. Mesela kutup tavşanı. Kutup tavşanlar karda yaşar. Karda hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de diye koşarlar. Ve bilir misiniz ki tavşanlar o kadar güzel duyar ki her şeyi, mesela en uzaktaki şeyleri, sesleri bile duyabilirler. Hatta ve hatta tavşanlar gözleri açık uyurlar. Evet, doğru duydunuz. Günde 12 saat gözleri açık uyurlar ve gündüzleri uyurlar. Hatta onlar yıkanmazlar. Neden yıkanmazlar? Onlar kedi ve köpek gibi kendilerini yalayarak temizleyen canlılardır. Ve suya girdikleri zaman şok geçirebilirler. O yüzden de yıkanmaları hiç doğru değil. Evet. Hatta Gülce de bildiği birkaç şey söyleyebilir. Ne söylemek istersin Gülce? Yaren her şeyi söyledi galiba. Hatta tavşanların dişleri sürekli uzadığı için kemirme ihtiyaçları olur. O yüzden de sürekli bir şeyler kemirmek isterler. Çok severler. Ya ne kadar da güzel, çok komik. Evet, çok komik. <laughs> Hatta daha ne düşünelim? Biliyor musunuz? Bir yavru tavşan, bir anne tavşan, daha doğrusu. Olmadı, olmadı, kesebilirsin, videoyu kapatabilirsin. Ve tavşanlar evcilleştirebilir. Mesela onlara tuvalet eğitimi verebilirsiniz. Aynı kedi köpek gibi. Bunu biliyor muydunuz? Ve biliyor musunuz, tavşanlar insanların en çok sevdiği hayvanlardan biridir. Öyle değil mi Gülce? Evet, öyledir. Peki Gülceciğim, arkadaşlara soru sormak ister misin? Evet, isterim. Sizin en sevdiğiniz hayvan nedir?
Seninki tavşan, Yaren'inki ne? Benimki de tavşan. Ve ben kedi ve köpeği de çok severim. Ayrıca kuşları. Yani daha doğrusu filleri de. Ya ben bütün hayvanları çok seviyorum. Ya ne kadar güzel, ben de bütün hayvanları çok seviyorum. Ama tavşanı bir ayrı. Evet, tavşanı bir ayrı seviyor Gülce. Evet Gülceciğim, başka söylemek istediğin şey kaldı mı? Hayır. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.